Merhaba. Merhaba. Bugün obby yapıyoruz. Roblox oynuyoruz. Obby, Roblox obby yapıyoruz. Şimdi ve ben Roblox'a başladım. Yine iki. Hem de çok zor bir obby ama eğlenceli. Zor ve eğlenceli bir obby. Şu merdivenlere çıkıyoruz. Öldüm, şu an yandım. Ve şu tarafta bir ipucu gösterdiğim size. Şu pembeye gitmeniz lazım önce. Oha. Pembeye gitmeniz lazım önce. Sonra maviye. Ve sonra yine pembeye gideceksiniz. O kadar. Bu size ipucu, tavsiye. <laughs> Ben öldüm. Sarı. Robux nasıl alınıyor? Bana yorumlarda yazın. Ben nasıl alınacağını bilmiyorum çünkü yeni başladım. Bana yorumlarda yazın. Ve dikkat edin. Şu taraf kırmızıya geçmeyin çünkü yanabilirsiniz. Şu tarafını dikkatlice. Zıplayan. Şimdi kaydırağa geçtim. Çarptım. Çarptım ben. Baba Nuray. Biri. Dikkat edin. Zıplama işaretine basın. İşe yarar. Düştüm.
Yine yandım. <laughs> Siz de benim gibi yapmayın. Bir şey olmaz, herkes yanıyor. Ama bir şey. Siz Roblox oynuyor musunuz diye yorumlarda yazın. Ona göre 16. adımdayız. 6. yer. 17. Şuradaki renkli merdivenler. Bunlar. Merdiven, merdiven. Renkli merdiven. Çok güzel olanlar. Şimdi renkli çarpılar. Şu taraf. Dikkat edin, şu çarpılar biraz çizgili. Katın obideyim. Katın obi. Büyüne 19'dayım. Şimdi büyüne 20. Renkli toplar. Bir de Roblox çok popüler bir oyun dünyada. Fortnite, PUBG, Brawl Stars falan. Mavi. Yine öldüm ya.
Şey biraz ev telefonu işaretine çok benziyor. <laughs> Şimdi uzun ince çizgiler, ince. <laughs> Ölüyorum sürekli. Yine mi? Nihayet. Küpler. Dikkat edin, benim gibi yapmayın. Ben pek iyi oynamıyorum. Yorum. 32, 33. Bugün video çok uzun olacak gibi.
Oh. Kırmızı taraftan yandım. Yandım, öldüm, yandım, öldüm. Şu daireleri, şu çemberlere dikkat edin. Düşebilme ihtimali var. Dikkatlice. Simit gibi. Kentex. Yine mi? Hep bunu diyorum. Şimdi bitirdim. Şimdi sarı taraftan gidin önce. Şimdi sarı taraftan gidin. Sonra mavi. Şimdi ne geliyor? Bu taraf. Şimdi sağ yerlere gidin. Yok, sağ değil, yanlış dedim. Şu sarıya gidin. Sonra maviye. Sonra mora. Sonra tamam. Tekrar dinliyorum. Sonra sarıya, sonra maviye, sonra sarıya, son yeşile. İşim bitti. Çok yavaş gidiyor ve renkli. Çok yavaş ve geri gidebiliyor. Geri gidiyor. Şimdi şekiller. Silindir, daire. Of. Oh.
Of. <laughs> Yine hep bunu söylüyorum. 50'de videoyu bitiriyorum. Şükür. Allah'a şükür. Ya da 45'ten sonra olur. 45'te bitiriyorum. Fikrimi değiştirdim. Çünkü video çok uzun olacak. 44 bu son. Yeterli.
Videoyu sonlandırıyorum. Lütfen videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Ve daha yeni yeni Roblox video için 10 like, sizden 15 like bekliyorum. Hoşça kalın.